Dingo'nun ahırı burası.
Ee, elim dolu diye şey ettim.
E tamam, tamam.
Sağ olun.
Ee, niye dikiliyorsun Hediye? Çıksana.
Ee, başka bir emriniz?
Yok, yok başka bir şey yok. Çıkabilirsin Hediye, hadi.
Buyurun.
Feride Hanım, Nazan Hanım gelirse haberim olsun demiştiniz.
Geldi mi? Nerede?
Neriman Hanım'ın odasında.
Tamam, teşekkür ederim.
Yani kusura bakmayın, sizin karşınızda sayıyorum ama... E, ne demişler? Yolda bulsan sayacaksın. E sonra az verdim, çok aldım falan olmasın değil mi?
Hı hı, tabii sayabilirsiniz.
Oo, kolay gelsin Neriman Hanım. Hayırdır? O paralar ne öyle?
Ee, İlahi Feride ne olacak canım? Ee, Nazan Hanım bağış yaptı. Hani böyle kış geldi diye konuşuyorduk. Kaloriferler falan çocukların ihtiyacı. Ee, o da bize yardımda bulundu.
Öyle mi? Harika, ne kadar düşüncelisiniz. Çok teşekkür ederiz, sağ olun. O zaman ben makbuz keseyim. Şu çekmecede olacaktı galiba. Aynen buradaymış.
Makbuz mu alacağım?
Ee, ne makbuzu canım? Ben parayı sayayım. Ee, ben hallederim. Sen hiç zahmet etme Feride.
Ne zahmeti Neriman Hanım. Benim işim bu. Ne kadar var orada? İsterseniz sayayım ben.
On bin.
On bin.
On bin. Harika. <laughs> Yani bağış için epey bonkörmüşsünüz. Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim.
Evet. Buyurun. Ben o zaman bu parayı bankaya yatırayım.
Aman yatır, geç kalma.
Zarfı da alayım. Siz bana bir şey mi söylediniz anlamadım.
Yok, yok bir şey söylemedim. Bak. Al, burada da kalmış.
Tamam, peki. Ha Nazan Hanım bu arada e, Neriman Hanım çocuklarınızın evlatlık olduğunu kimseye söylemeyecek, merak etmeyin. Yoksa meslek hayatı sona erer. Görevini suistimal etmekten dava falan açılır. O yüzden içiniz rahat olsun yani.
Mert çok iyi bir çocukmuş. Yani yaptığı şey gerçekten çok güzel.
Evet. Biliyor musun Meral şarkısını duyunca böyle gözünden yaş aktı.
Gerçekten mi? Tepki verdi yani. E, uyanacak o zaman.
Yani ben de öyle zannettim ama hemşire klimadan dedi, anlayamadım.
Yok be, duymuştur o. Yani duymasa bile hissetmiştir.
Kader sen bizi mi dinliyorsun?
Kitap okuyorum ya, Meral deyince merak ettim.
Merak etme. Git dön önüne ya.
Ya Songül sen ne yapmaya çalışıyorsun? Canımı mı yakmaya çalışıyorsun Allah aşkına ya?
Ben mi senin canını yakıyorum Kader? Kusura bakma da bana kazık atan sensin.
Ya ben senden defalarca özür diledim. Binlerce kez pişmanım dedim ya, daha ne istiyorsun? Karşılık mı vereyim Songül, onu mu istiyorsun?
Ha karşılık vereceksin öyle mi? Bir de utanmadan bana karşılık mı vereceksin Kader? Bu sefer nasıl bir kazık atmayı düşünüyorsun? Söyle de ona göre davranayım.
Cemre'ye ne olmuş ya?
Cemre? Ne oldu?
Feride Hanım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben görevimi yaptım. Bu konudaki prosedür böyle. Bilgilerinizi paylaşmamız yasak. Bu sır bu yurttan çıkmayacak. Emin olabilirsiniz.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Güle güle. Hiç bakmayın Neriman Hanım. Okullar açıldı. Çocukların bir sürü eksiği vardı. Pek de güzel oldu bu bağış bence.
Her şeye burnunu sokmasan olmaz sanki. Maydanoz.